Yalanın günahı ve cehennem azabı. Yalan söylemek sadece bir kelime ya da cümleyle yapılmış bir eylem değildir. Bu, insanın vicdanını, ruhunu ve varlığını karartan bir eylemdir. Yalan, cehennemde en korkunç işkencelere yol açar çünkü yalnızca dışarıya yansıyan bir aldatmaca değil, içsel bir yozlaşma ve çürümeyle de ilgilidir. Yalan söyleyenler için cehennem sonsuz bir acı ve işkence alanıdır. Her yalan bir bedel ödetir. Her bir söz bir ruhu daha da karartır. Cehennemde yalan söyleyenler, her bir anı daha da dayanılmaz hale gelen sonsuz bir işkencenin içine atılır. Yalancıların vücutları cehennemin yakıcı sıcaklığında yavaşça erimeye başlar. Onlar yanan ateşten yataklara yatırılır. Ancak bu yataklar sadece ateşten değil, her hareketlerinde bedenlerine batan ateşli dikenlerle doludur. Dikenler her bir kıpırdanışlarında daha da derinleşir, etlerini ve kaslarını deler. Her bir diken vücuda saplandıkça yanıcı acı bir parıltı bırakır. Dikenlerin uçları yakıcı bir ateşle sarılıdır ve her bir saplama bedende alevlerin dalgalanmasını hissettirir. Yalancıların her hareketiyle dikenler derilerine batmakla kalmaz, etlerinin içine her seferinde daha fazla sıcaklık ve ağrı bırakır. Etleri yara içinde yara olur. Ancak bu yaralar içindeki ateşi ne kadar hissettirse de asla iyileşmez. Vücutları sürekli bir yanma hali içindedir ve bu acı asla geçmez. Ağızlarından çıkan her yalan anında birer ateş topuna dönüşür. Yalancıların her söyledikleri kelime birer ateş küresi gibi boğazlarından çıkarak onları yakar. Her bir söz sadece boğazlarını değil, yutaklarını ve midelerini de yakar. Her yalanın doğurduğu alev dokularını eritip yok eder. Yalancıların dilleri her harekette daha da acı verir ve her bir kelime bedenlerinde başka bir yanık bırakır. Bu sürekli acı sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal bir işkencedir. Yalancıların ruhları her söyledikleri yalanda biraz daha kaybolur. Ruhları yalanlarının getirdiği karanlıkla iyice sarılır, vicdanları iyice kararmaya başlar. Bu, onların sonsuz bir şekilde işkence görmesine yol açar. Azap meleği, cehennemin derinliklerinden çıkarak yalan söyleyenleri sonsuza kadar işkenceye uğratmak için gelir. Bu melek dev bir örümcek şeklindedir. Ancak onun görünüşü çok daha korkunçtur.
Vücudu karanlıkla kaplanmış ama içinden sürekli kırmızı parıltılar çıkar. Meleğin her bir hareketi, bir fırtına gibi her yere yayılan korku ve kasvetle doludur. Onun ayakları ince ama kızgın demirden yapılmış, her adım attığında yere ateş sıçratır. Ayaklarının her bir kıvılcımı cehennem ateşinde yanan ruhlara daha da büyük bir acı verir. Meleğin elinde dev bir ateşli bıçak vardır. Ancak bu bıçak sadece birer öldürücü alet değil, aynı zamanda yalanları somutlaştıran bir işkence aracıdır. Azap meleği bıçağı yalancıların dillerine batırarak onları keser. Ancak bu kesikler sadece birer fiziksel acı bırakmaz. Her dilin kesilişi ruhsal bir çöküşü de beraberinde getirir. Melek, yalan söyleyenlerin dillerini kesip yerine ateşle yapılmış yeni diller yerleştirir. Bu diller bir daha hiç iyileşmez. Sürekli olarak yanar, acı verir ve yalan söyleyenlerin varlıklarını daha da yakar. Azap meleği gözlerinde yoğun bir ışık taşır. Fakat bu ışık sevgi ya da iyilik değil, korku ve işkencedir. Meleğin gözleri yalancıların ruhlarına doğru bakar ve her bir yalanın etkisini onlara gösterir. O ışık, yalancıların içindeki tüm karanlıkları, günahlarını ve suçluluklarını ortaya çıkarır. O ışık, onları içine çekerek ruhlarını daha da derin bir karanlığa sürükler. Yalancıların cehennem işkencesi sadece bedenleriyle sınırlı değildir. Asıl acı ruhlarının derinliklerinde başlar. Yalanları onları bir girdap gibi içine çeker. Her bir yalan onları daha da dibe çeker. Zihinsel bir çöküş başlar. Her bir yalancı, söylenen her kelimeyle birlikte kendi ruhunun çürüdüğünü hisseder. Her bir yalancı, söylediği her yalanla birlikte daha da derin bir acıya sürüklenir. Yalancıların ruhları cehennem ateşinde yanarken her bir yalan daha büyük bir ateşe dönüşür. Fakat bu işkence asla bitmez. Çünkü her bir yalanın bir bedeli vardır. Yalan söyleyenler için cehennem hem bedensel bir işkence alanıdır hem de ruhsal bir çözümdür. Her bir yalan birer ölüm gibidir. Her bir yalan bir başka ölüm yaratır. Cehennem onları asla serbest bırakmaz. Her bir yalanın bedeli sonsuz bir işkenceye dönüşür. Hayatın anlamını derinlemesine keşfetmeye ve Allah'ın hikmetini anlamaya hazır mısınız? YouTube kanalımıza abone olun ve her yeni video ile ruhunuzu besleyin. Bu yolculukta bizimle olun. Çünkü her abone dünyayı biraz daha aydınlık bir yer haline getirebilir. Paylaşın çünkü her hikaye kalplere dokunur.